Arkadaşlar açıklamadan sunucumuza gelebilirsiniz, Discord sunucumuza. Orada çekilişlerimizi de yapıyoruz. Sohbet muhabbet de ediyoruz. Katılmayı unutmayın diyorum. İyi seyirler diliyorum. Ne oluyor lan? Lan o ne oluyor lan? Anam, cennetin kapısı mı açılıyor? Aa. Aa, ne günah işledim ben. Burada kuş var, çok çok havalı bir kuş. Bu ne lan? <laughs> Benden daha yakışıklı kuş yapmış adamlar. Bunu içsene demiş Ege. İçerim, senin için zehir bile içer. Senin için bir daha zehir falan içmem ben bu arada. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Wacky Wizard oynuyoruz arkadaşlar. Bu videoda manyakımsı bir büyücü olmaya çalışacağız ve bir sürü bir sürü farklı farklı büyüleri deneyerek işte bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü malzememiz var. Şimdi ne olabilir, ne olabilir, ne koyabiliriz? Şimdi bir dinamit <laughs> koyalım. Şimdi kendim... Ne oldu lan az önce? Bir de beyin koyalım. Sonuçta yani beyinsizlik iksiri olmasın. Yani biz beyinsiz olduğumuz için yani biraz beyin koymakta fayda var. Bu kimin beyni acaba ya? Oğlum zombi beyinle falan benziyor. Şu beyine bak. Şimdi bakalım ne çıktı? Aha. İçelim bakalım. Ne oluyor lan? Lan o ne oluyor lan? Anam, cennetin kapısı mı açılıyor? Aa. Aa, ne günah işledim ben. Evet, cenneti gördük. Al sana cennetin kapısı. Şimdi burada kuş var. Çok çok havalı bir kuş. Bu ne lan? <laughs> Benden daha yakışıklı kuş yapmış adamlar. Şimdi kuşu alalım. Ko- gir lan şuraya. Senin yerin ora. Bir dakika. Şimdi iksirimizi tekrardan halledelim. Bu suyumuzu temizledik. Bu su mu değil mi onu da bilmiyorum ama. Oğlum Ege, uçmayı nereden öğrendin? Gerçi adamlar iksir yapıyor ya. Şimdi spawn toro Throwable potion dedik. Şimdi arkadaşlar toynak koyuyorum ben bir tane. Bir tane de bambu koydum. İçelim bakalım, yemyeşil. Bakalım çimen rengi gibi. Bu ne, yemin ediyorum. Anam! <laughs> Ya arkadaşlar, şimdi bu kafayı görünce benim aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi ekranda gördüğünüz videoyu ben çok kez izledim ve zürafalar kafalarını <laughs> birbirlerine vurarak kavga ediyorlar. Aklıma direkt o geldi. Aha, Ege bana bir şey verdi. İçelim bakalım. Lan Ege, ne verdin bana? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi yerde yüzen zürafa kafalı bir insan olduk ve hızlıca yüzüyoruz bu arada. Şimdi kafamızı şuraya vuralım. <laughs> Ya abi bu ne ya? Reset player diyelim ve düzeldik. Allah'a şükür. Ya hayır ya. Şey istiyormuş. dört yüz Robux istiyormuş arkadaşlar. Böyle millete iksir fırlatmak için. Ya yapma ya. Neyse. Şimdi bu kalemi koyalım. Dur dur dur. Şöyle şeyimizi kapatalım bir. Heh, tamam. Şimdi rengarenk gökkuşağı gibi bu kalemi koyalım şuraya. Hop, ne oldu? Yeşil oldu. Vay anasını. Bir tane de örümcek korktun mu koyalım. Ve siyah bir şey oldu. Oğlum bu ne lan? Şimdi Bakalım ne olacak? Oo. Lan o ne? Anam kafamız kokuyor. Kafamız bok kokuyor. Hayır. Ben bunu istemiyordum. Bak Ege'yi zehirledim, adam çarpıldı ya. Şimdi arkadaşlar bu itemlerin çoğunu nasıl alırsınız onu göstereceğim. Hazırsanız yeni deneyi sizlere göstermek istiyorum ve çok sabırsızlıyım açıkçası. Sabırsızlanıyorum. Evet içtim. La oğlum bu nasıl bir şey? La bak. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şimdi bunun e, buna bir isim vermek istiyorum. Büyük kafalı, havada uçan, karada uç, uçamayan, mavi kuyruklu deniz oğlanı. <laughs> Abi bu ne? Dur dur dur. Zürafa toynağı da eklesek tam olacak. Bir saniye. Şimdi zürafa toynağı niye ekliyorum diye sorarsanız daha hızlı şey oluyor. Daha hızlı falan gidebiliyoruz. Şuradan iki oldu. üç tane ekleyeceğim ben bu arada. sekiz tane ekleyeceğim pardon. dört oldu. beş oldu. altı, yedi, sekiz. Bakalım. Evet şimdi umarım hızlıca uçarız. Tamam, gördüğünüz gibi çok daha hızlıyız. Şimdi size bir yerden e, bahsetmek istiyorum. Heh, o yere tekrardan bir gidelim isterseniz. Ve biber varmış. Ee, gördüğünüz gibi buradan biberi alabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi maymun kafası var. Bunu da ben ilk defa görüyorum bu arada. Yani çaktırmayın. <laughs> Garip bu arada, garip bir iksir yapıyoruz şu anda. Evet, evet. Eh, dinamit de koyduk. Şunu da koyalım. Bu kalemunu da koyalım. Balığı da koyalım. Örümceği de koyalım. İçiyorum arkadaşlar. Umarım bir şey olmaz. Çarpılmayız. Ve lan! Aa! Oha! <laughs> Lan çok yakışıklı oldum. Lan maymun... Aha şişiyorum. Hayır patlayacağım. Hayır. Ölmek istemiyorum. Abi ne oldu bana ya? Çarpıldım arkadaşlar. <laughs> Maymun kral demiş. Neyse reset player diyelim bakalım. Bunu içsene demiş Ege. İçerim, senin için zehir bile içe... Senin için bir daha zehir falan içmem ben bu arada. Lan ne oldu bana? Lan bir de nasıl diyor? Millet ne yapar? Egeciğim bak videoda umarım görürsün bu sahneyi. Millet sevdiği insana ne bileyim uçma iksir falan verir. Sen ne veriyorsun? Ege'nin tipe bak ya. Çok şekilsin Ege. Lan Ege bu ne? Uçan öldürücü zehirli fok balığılı zombi oldun resmen. Şimdi bakalım alabileceğimiz başka şeyler var mı? Başka şeyler var aslında. Şimdi oğlum adamlar farklı farklı. Lan korktum lan. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Rus musun? Nesin adın? Ad, o nasıl bir ad ya? Şimdi Ege arkadaşlar bize acı testi getirmiş. Biliyorsunuz Orkun Işıldak. <laughs> Orkun Işıldak acı testi falan yapıyor. Hadi bakalım içiyorum. Bismillah yallah. Lan! <laughs> Oğlum roket oldum lan. Oğlum ahirette nasıl öldün diye sorarlarsa ben ne diyeceğim şimdi? <laughs> Ya iksir çok iyiydi bu arada, ben çok sevdim. <laughs> Adam Sünger Bob oldu ve küçülüyor. <laughs> Oğlum bu tip ne lan? <laughs> Abi Paya Bey. <laughs> Neyse hiç bulaşmıyorum ben. Kendi yoluma sen kendi yoluna canım benim. Şimdi şunu koyduk. Fiş. Şimdi başka ne koyabiliriz? Bir de bunu koyalım ve ne oldu? Aha, deniz balığı icadını keşfettik. İçelim bakalım. Bakalım uçacak mıyız? Evet, tamam uçuyoruz. Güzel. Şimdi uçma şeyini bulduk. Birazcık toynak ekleyelim. Toynak işte, her neyse. Biraz ekleyelim. Şimdi yanlışlıkla beyin koydum. Umarım bir şey olmaz. Yani bir deneyelim. Anam lan ne oldu? <laughs> Uçan. Oğlum çok havalı oldum lan. Çok havalıyım. Ege ver bakayım iksiri. Ver bakalım. İçelim. Çok merak ettim. Acaba ne olacak? Kesin çarpılacağım yine. <laughs> Oğlum ne yaptın bana? Lan ne yaptın? Bu ne? Kollara bak. Bu arada vücudumdan büyük kollarım var şu anda. Ben nasıl taşıyorum bu kolları? <laughs> Ege Allah belanı vermesin ya. Tipe bak. Hulk gibi oldum yemin ediyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım video izlemekten keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.